Büyüme
O da öyle. Metre.
Şeyde bu tip malzemeleri falan alırken şeye gidin. Mersin'e gidin.
Ama bu tarz yardım yapmıyorlar. Nereden?
Oğlanla kızlar bunlar. Kızlarım. Güzel kızlarım benim.
Eş eş. Bunu özel getirttim Adana İmam Uşağı'ndan. Şeyim varmış %16.
Ama sen de geç babanın yanına.
Gel.
O korkuyor.
Korkuyor musun sen? Sen gel, sen gel. Bu beyazı al.
Hepsi.
Eyvah.
Çok güzel çıktı bu.
Çocuk çocuk bunlar.
Sezgin abi şu önümüzdeki Kurban Bayramı'na kadar bunlar kurbanlığa yetişmez değil mi?
Onun iğnesini yapıyor.
Hop. Şey var yani. Sürme kolay değil.
He,
Sürücü falan giderken ister istemez elin değiyor böyle.
Evet, değiyor. Tavşan çarpabiliyoruz. Domuza çarpıyoruz.
Burada birkaç defa rastladık.
Domuz.
Ne kadar diyorum yani.
Silah mı?
Yok, tabanca. Tüfek falan yani.
Çift, benim otomatik pek hoşuma gitmedi. 2,5 milimlik 1,5 metre yükseklik.
Bak sadece altı. Evet.
Geliyor bak. Evet. Onun yavrusu sen neyle? Ne diye?
Bunun anası hangisiydi?
Ne ana? Anlıyorum.
Poz veriyor. Ana kız poz veriyor bak.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Gel Köyümüze Destek Verelim projesini duydum. Televizyondan duydum bunu. Müracaatta bulundum. Yazıldım. Hatta bana çıkmaz diye de biraz karamsardım. Bir duydum ki bana da çıkmış. Çok sevindim. İşte Eylül'ün 9'unda mallarımızı aldık. O gündür bugündür bakıyoruz. Şimdi de yavrulamaya başladı. 9 tane yavrumuz var küçük. Biri sancılıydı gütmeden geldikten sonra. 5 defa geldim gittim.
Karanlıkta elektrikle bakıyorum, en sonunda doğumu yaptırttık yani. 6 tanesi erkek, 3 tanesi dişi. Ekonomimize çok büyük bir katkısı olacağını düşünüyorum. Oldu da. Doğduğunda çok sevindik. Biraz da şaşırdık da daha doğrusu. Çok güzel bir şey ya. Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Sağ olsun.
Allah kendinden razı olsun. Bize büyük bir katkıda bulunacak. Allah izin verirse böyle olursa. Seviniyoruz.
İşte bunlarla uğraşıyoruz. Şimdi ben bunlara bakıyorum. Çok sevindirdi bizi.
Çok mutluyuz bu konuda.
Çok mutluyuz.
Ocak ayına müjdeli haberle girdik. Bu gebe vermiştik hayvanları yetiştiricimize. Hiç sene kaybetmeden doğumlarımız başladı. Bu yıl Allah izin verirse yetiştiricilerimiz geçimini sağlayacak kadar gelir elde edecekler. Projenin amacı da buydu zaten. Umarım hızla bütün 60 yetiştiricimin kuzuları ve oğlaklarının doğum haberini alırız. Müjdeli haberleri alırız. Umarım 2021 yılı da böyle güzel haberlerle geçer hepimiz için.
7 liraya alıyorlar. Kuruyken yaş 1,5-2 lira.
Burada da çok yapıyorlar. Beylice'de, Tarsus'un Beylice köyünde çok ciddi.
Güzeldi. Gebe yok.
Diyorum ya, uyanık bir şeye benziyor.
Memnunuz. Belediyemizden Allah razı olsun. Büyükşehir'den, Vahap Seçer'den böyle bir proje hayata geçirdi. İstihdam sağladı. İşsizdim. Maddi durumlardan dolayı üniversiteyi bıraktım. İşe ihtiyacım vardı, iş bulamıyordum. Bu proje sayesinde kendime bir iş imkanı sağladı. Belediyeye teşekkür ediyorum. Hayvanların yemini verdi sağ olsun.
Evet.
Veteriner hizmetini sağlıyor. İlk kuzumuz oldu 5 gün önce.
Bu.
Erkek.
Evet.
Diğerleri de yavrulamak üzere. Genelde zaten hamile. %80'inde hamile.
Nasıl anlatayım, işte üniversiteyi bıraktı. İş şeyi yoktu. Bu projeyle inşallah bir iş sahibi olacak. İnşallah çoğalacağız. Çok mutluyuz. Evlendiririz, yuvasını kurarız.
Benim ağalım yandı, koyunlarım yandı, kuzularım yandı. Hadi gel köyümüze destek olalım projesinden geldiler. Sağ olsunlar, bizim için 25 koyun verdiler. Muhtarımız araya girdi. Muhtarımızla birlikte geldiler, baktılar. Ağalımızın yandığına baktılar, koyunumuzun yandığına baktılar. Bize çıktı. Allah razı olsun. 10 koyunumuz vardı. 25 daha verdiler, 35'e çıktı. İnşallah bununla ilerleyeceğiz. Maddi kazancımızda inşallah artış olacak. 10 koyun bize kurbanlığımız çıkıyordu, sütümüz, yoğurdumuz çıkıyordu. Kış yiyeceğimizi yapıyorduk. Şimdiden sonra inşallah fazlalaşacak. Bize de bir destek olacak, çocuklarıma destek olacak. 5 çocuğum var, 3 tanesi okuyor. Bir tanesi daha 2 yaşında. İnşallah bu projeyle kalkınacağız, çocuklarım okuyacak. Bize bir umut oldu. Çok teşekkür ederim Vahap Bey'e.
Kızlarım. Tamam gel. Gel kızım lan şimdi gel. Gel, gel kızım gel, gel. Gel. Yaz gel, gel. Yaz geliyor gel. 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 Gel kızım. Aman, aman, aman. Kızım. Aman, aman. Kızım. Annen emdirmez mi oldu seni? Küçücük kaldın mı? He? Aman. Annen seni bıraktı mı? Aman. Aman kızım benim. Kara topalağım benim. Sen o benim kara topalağımsın. Gel, gel, gel. Gel kızım gel. Biraz daha ver, ben azaltayım biraz ver. Biraz daha dök. O öbürüne de döküver. Kızım benim, kızım benim. İyi bakalım.
Yaşadınız. Gel. Hasan ona da dök, ona oğlaklar gitsin. Gel, gel. Gel kız, gel kız. Şerve gel. Al kızım. Sen de. Al, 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 al. Gel kızım gel, gel. Gel, gel. Bu projeye babam vasıtasıyla başvurdum. Babam duymuş, bize söyledi, gelinim başvurur musun, bakar mısın diye. Ben de başvurdum. Ne iyi olur baba dedim. Elin dağına çalışa gitmekten iyi olur her sene dedim. Başvurduk. Sonra başvurdum ama çıkacağına hiç ümitli değildim. Çünkü çok başvuran olmuş. Biz de çıktığını duydum. İlk mektup gönderdiler. Duydum, çok sevindim. Sonra bu da çıkınca bize artık köyde yerleşmek imkanı doğdu. Artık yani bu malcılık bizim umudumuz olacak inşallah. Şehire gittiğimizde yerimiz yurdumuz yok. Geçim zorlaşıyor. Bu da çıkınca işte çocuğuma umut olsun diye onun geleceğini düzenleyebilir miyiz, okutabilir miyiz bunun vasıtasıyla diye. Biz başvurduk. Güzel çıktı işte. Şimdi keçilerimizi elimizde gördüğünüz gibi yemledik, yemlerini döktük. Biraz sonra gütmeye gideceğim. Bu keçilerle geçimimizi sağlayacağız. Köyde yaşamımıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum yani bu projeyi yürüten arkadaşlardan Allah razı olsun. Bize bir köyde köyümü çok seviyorum. Köyümde yaşama imkanı buldum. Bir imkanımız elimize geçtiğinde ilk önce bir ev yaptırmak istiyoruz. Evimiz bildiğiniz gibi burası, gördüğünüz gibi toprak. Köydeki evimiz de toprak. Bir ev yaptırıp sonra oğlumu okutup onun da evini yaptırıp onun da hayatını güzel bir yola sokmaya çalışacağım. Ben hayvanları zaten çok seviyorum. En büyük hayalim hayvanlarla ömrümün bitip gitmesi zaten. Devam ettireceğim yani bu çobancılığı çok seviyorum. Devam ettireceğim. Allah izin verirse. Bu projeyi yürüten arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı sunan, bize bu keçileri buraya getiren arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Bu yıl 60 üreticiye 25 küçükbaş hayvan veriyoruz. Toplamda 5 yıllık proje, damızlık popülasyonuna 7500 yeni hayvan katıyoruz 5 yıl sonunda. Üretici seçimini yaparken öncelikli olarak kadınlara ve gençlere önem verildi. Çünkü yaş da önemli bir kriterdi. Mersin genelinde 60 üreticinin 27'si kadın üretici. Bu çok güzel. Alkışlanması gerekir bunun. Bu çok önemli. Her alanda kadın desteklensin diyoruz.